İzlemelisin kanalına hoş geldiniz. Karakter analizinin bu bölümünde Moon Knight karakterine odaklanacağız. Başlamadan önce İzlemelisin kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Moon Knight karakterinin ilk görüldüğü çizgi roman Ağustos 1975'te yayınlanan Werewolf by Night çizgi romanıdır. Yaratıcıları ise Doug Moench ve Don Perlin. İlk başta anti kahraman olarak ortaya çıkan Moon Knight karakteri sonrasında bir kahraman olarak devam ettirilmiş Marvel tarafından. Moon Knight karakterinin adı Mark Spector ve Yahudi bir babanın oğludur. Mark Spector 1930 yılında doğmuş, babası ise soykırımdan kaçmış ve Mark Spector babasının hep bu yüzden suçlamış. Niye halkın yanında durmadın diye. Mark Spector babasının izinden gitmeyip ağır siklet boksa başlamış ve sonrasında deniz kuvvetlerine katılıp komando olmuş. Orada yeteneklerini gösterince deniz kuvvetlerinden CIA'ye katılmış. CIA'de William Cross ve kardeşi Randall Spector ile çalışıyor. Fakat William Cross bir süre sonra Crossfire adlı bir kötü adam oluyor. Randall da CIA'ye silah kaçakçılığı yaparak ihanet ediyor. Bunu fark eden ise Mark Spector'ın kız arkadaşı. Mark Spector'ın kız arkadaşı bu olayı ortaya çıkarmaya çalışınca Randall kızı satırla öldürüyor. Mark ise Randall'dan intikam almak isterken olay sırasında bombanın patlaması sonucu Randall orada ölüyor. Mark Spector daha sonra da CIA'den çıkarak paralı asker olmaya başlamış. Hatta Raoul Bushman adında bir teröristle çalışmaya başlıyor. Fakat Raoul Bushman'ın acımasızlığı ve vahşiliğinden Mark Spector çok rahatsız olmuş. Ganimet için Mısır'da Firavun'un mezarına gidiyorlar. Fakat Raoul Bushman ganimeti almak için yanlarında bulunan arkeoloğu öldürüyor. Mark Spector ise o anda teröriste ihanet ediyor ve Raoul Bushman bu ihanete sinirlenip Mark Spector'ı öldürüsüye dövmüş. Sonrasında da daha çok acı çeksin diye çölün ortasında bırakmış. Arkeoloğun çalışanlarından ve kızı Marlene, Mark Spector'ın dinlenmesi için Ay Tanrısı'nın durduğu büstün yanına getiriyorlar. Fakat Mark Spector ise orada ölüyor ve sonrasında diriliyor.
Mark Spector öldükten sonra bir hayal görmüş. Hayalinde Ay Tanrısı Mark Spector'a Ayın intikam şövalyesi olursan hayata dönebilirsin diyor. Moon Knight'ın güçleri ise Khonshu'nun yumruğuna sahip. Ayın evreleriyle birlikte artan insanüstü fiziksel gücü var. Dolunay zamanında gücü maksimuma ulaşıyor. Khonshu'nun sesiyle insanları hipnotize edebiliyor ve ruhlar dünyası ile bağlantı kurabiliyor. Siz bu karakteri biliyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla karakter analizi videoları için İzlemelisin kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.